Hand shield, hand shield.
Bu arada bu hand shield'da şimdi biliyorsunuz ki sadece shield, yani sadece savunmayla bir yere varılmaz.
Olmaz. Daima ofansif davranmalıyız sevgili izleyiciler.
Evet. O yüzden şöyle bir sistem aklıma geldi. Finger Sword.
Finger sword ve hand shield.
Evet, şu an seni düelloya davet ediyorum. Düello.
Aren't you <laughs> dual?
<laughs> Düello. Bu şekilde yaptığımız zaman aynı zamanda bir saldırıya uğrayan virüs neye uğradığını şaşıracak ve de neye uğradığını anlayınca bayağı üzülecektir.
Ayrıca sevgili izleyiciler, madem vücudumuzda virüsle savaşan bir takım antikor ve ona bağlı dostlarımız var. Bu antikorlarımız eğer biz tökrüklerimizi dışarıya çıkardığımız işte öksürük, hapşırık gibi dostlarımızla dışarı çıkabiliyorlarsa ne kadar çıkabiliyor olsalardı ne kadar güzel olurdu. Elimize biraz hapşırdıktan sonra şöyle etrafta gezdirir ve muhtemel virüsleri daha vücudumuza girmeden bertaraf ederdik, değil mi Cenk'ciğim?
Evet ve vücudumuzda antikorları antrikot adını verdiğimiz vücut bölgesi üretir, onu da söyleyeyim size bilgi olaraktan.
Antrikor.
Bu arada hap bilgi vermeyi yorumlarınızda hep unutuyorsunuz. O yüzden ay beni de banladılar, ay biz de gittik. Bu zamanda yapılacak iş mi? Yeter artık, birbirimize destek olmamız gereken zamanda beni nasıl banladınız falan gibi şeyleri kendinize saklayabilirsiniz.
Bu az evvelki söyleminden sonra artık vücudumuzda antrikot üretimi, <laughs> kanımız antrikot üretmeye başlamıştır diyebilir miyiz?
Ay, antrikor, antrikot tarafından üretiliyor. Yani beynimiz antrikotumuza antikor üret emrini veriyor.
<laughs> O zaman paso, antikot, pardon, <laughs> antikot ve antrikor.
Erdem amcanızın karnı acıkmış, evet.
Evet, paso et tüketmeliyiz sevgili izleyiciler. Virüse birebirdir.
Şimdi gelelim maalesef bu zor zamanlarda kanalımızdan gönderdiğimiz dostlarımıza.
Şimdi millet evde olduğu için tabii paso abidik gubidik yorumlar yazıyor sevgili izleyiciler ve işte bunun cezasını çekecekleri bölümümüzdeyiz. <laughs> Öyle değil mi Cenk'ciğim?
Begüm.
Begüm mü ilk giden?
Begüm, hatta güm de güm güm.
<laughs> Yine <laughs> evet, özür dilerim.
Sen yine sadece savundun. Bu arada şöyle bir şey de olabilir. Yani şimdi bu bir warrior oluyor. Tank. Çünkü kalkanı var. Bir tank virüslere hemen önünde durup onlardan damage almaya başladığında bir diğer arkadaşımız two finger sword'la dual wield çekip diye saldırırsa virüsler hemen gelmeden aldıkları damage'la yok olacaklar.
<laughs> Evet ya, gerçekten zaten virüs o parmakları görünce korkup bu vücuda girmeyecek. Bu ne iğrenç bir şey, beni öldürür bu falan diyecekti.
Evet. Evet, virüslerin zaten <laughs> karideslere ve karıncalara bulaşma sebebi de bu. Çünkü şey gibi gözüküyor.
<laughs> Evet. Bu arada birbirlerine vuran iki insana kısaca warrior denir sevgili izleyiciler. Savaşçı anlamında.
Warrior. Warrior. Vur. Warrior.
Evet. Begüm Hanım şöyle demiş. Kedim Yaşar ile aynı gün doğmuşsunuz Kerdem Bey. Kediniz Yaşar benimle aynı gün doğmuş olmasın Begüm Hanım. Çok alındım lütfen. Eğer kediniz 49 yaşında değilse ve ben 48 yaşıma girdiğim için o benden benim doğduğum gün doğmuş olmalıdır diye düşünüyorum.
Ayrıca koskoca Erdem amcanızı bir kediyle, üstelik fotoğrafını bile görmediğimiz belki de süper tipikay bir kediyle karşılaştırdığınız için
Tipi KY'dir o muhtemelen. Evet, benimle aynı gün doğduğuna göre. <laughs>
bana siz yediniz. Kediye yine hiçbir şey olmadı. Dört ayak üzerine düştü.
Evet, kedi bana ne bana ne diyor şu an sizin yediğiniz bandan dolayı Begüm Hanım.
Evet.
Evet, olan size oldu.
Bye.
Hoşça kalın. Kötü bir ayrılık oldu. İkinci ayrılacak dostumuz evet.
Abla Zedark. Bu Zedark kimdi? Ha Ejderhalı Dallas adlı dizideki bir tipti.
Abla Zedark dediğine göre bu sevgili ablamıza mı laf ediyor acaba? Yani daha nickname'inden mi laf etmeye başlamış?
Cenk ablamıza mı?
Evet.
Sanmıyorum ama o biri ban yani.
Mümkün değil diyorsun. Korn'dan bahsedilen her videoda kapımda statik etti. Etti yazmış. Etti olacaktı. İsimli şarkılarını da etti mi yazmış?
Yo etti yazmış.
Ha tamam, evet. Şarkılarının da dile getirilmesi gerekiyordu. Olmadı demiş.
Hı.
<laughs> Sıfır görme mi dedin? <laughs> Evet, yani sonuçta Kapımda Statik Etti adlı şarkıyı biz ondan bahsedilecek zamanı biliriz.
Evet.
Hangi videoda bahsetmemiz gerektiğini biliriz. O 40 saniye civarında veya 1 dakika galiba civarındaki o şarkıyı istediğimiz zaman söylemesini biliriz. Bu konuda uyarılmaya ihtiyacımız olmadığını bilmeliydiniz sevgili Abla Zerk.
Bir video çekilmeden önce 620 kişilik ekibimizle toplanıp kreatif toplantı yaptığımızı da bildiğinize göre artık bunun bizim inisiyatifimiz ve isteğimizle o videoda çalınmadığını da öngörmüş olmanız lazım.
Evet. Zira biz bir şeyi unutsak o 60-70 kişilik ekipte mutlaka onu bize hatırlatacak, sürekli not alan, işi gücü not almak olan sevgili arkadaşlarımız var.
Evet.
Kendilerine buradan selam ediyorum. <laughs> Evet, bu Abla Zedark'ta gitti mi?
Gitti.
Tamam. Sırada kim var?
Ay, ay az daha bir kişi <laughs> elimden kaçıyordu.
Bir kişi kurtuluyordu az kalsın. <laughs> John Wick.
John Wick, ona bir de Türkçe yazmış.
Evet, esprili bir isim. Sırf bu bile aslında sizi banlamamıza yeter diye düşünüyorum ama neyse, okuyalım yorumunuzu.
Çay soğudu Deranzo. Kim buz gibi bir demlik çay ister?
Evet, bu yarışmamıza laf etmiş, hem de kaba bir şekilde. Yarışmacımıza kaba bir şekilde laf etmiş. Çünkü Deranzo'yu ancak lemniskat kullanırsa yerli yerince kullanmış olur.
Evet.
Siz kullandığınız zaman kabalık olur. Kusura bakmayın.
Ayrıca Lemniskat sizin bilgisayarınıza girerek orada gördüğü bütün canı istediği bütün dosyaları silip falan bir şeyler yapabilir.
Viral diyorsun.
Evet, o yüzden sizi de göndermek durumunda kaldık.
Kim buz gibi çay, bir demlik çay ister diye söylediniz. Hadi o sonundaki gülücük ne oluyor? Ayrıca onu da ekleyeyim. O bayağı bir saydırım var Cenk'ciğim burada.
Bir sohbet.
Sohbete mi denk geldi?
Hoklavat Bey.
Dinlenmesi gereken şarkıları dinlerseniz şarkılar dinlenemezler. Sakın dokunmayın onlara, rahat bırakın gibisinden de bir şarkıya giriş yapmış.
Evet, sevgili Erol Evgin abimizden birden vurmuş.
Bir başka kişi yememiş içmemiş. Hayır efendim.
Buna cevap yazmış.
Hayır efendim, dinlenmesi gereken şarkıları dinlersek belki de tüm dertlerinden arınacak ve bizlere içlerini dökecektirler demiş.
<laughs> Şarkılardan bahsediyor.
Bunun üzerine ilk yazan arkadaş demiş ki olmaz, dinlenmeleri gerekiyor adı üstünde. Dinlersek yorulurlar. Yorulurlarsa dinlenemezler. Dinlenemezlerse dinlenmiş olurlar ve o zaman da hiç dinleyemeyiz. Dinleyemezsek o zaman diyerekten kendisi bile yorularak bir sürü nokta koymuş.
<laughs> Evet. Herhalde bu arkadaşlarımızın neden banlandığı ile ilgili daha fazla bilgi vermemize gerek yoktur sevgili izleyiciler.
Evet. Bizi az biraz da olsa yormak zaten anında ban sebebidir.
<laughs> LOL Portal ya da Loi Portal da olabilir. Loi midir o Cenk'ciğim?
LOL'dur da şeydir, League of Legends'tır herhalde.
Laugh out loud olamaz mı?
Evet, abiler yaşım 18 dediğine göre evet. Abiler yaşım 18. Birkaç tavsiye verir misiniz? Tabii sana kocaman bir ban sopası hediye ediyoruz.
Evet, ben bir tavsiye vereyim bari banlamadan önce. Seneye 19 olacaksın.
Bu tavsiye mi?
<laughs> Yani bir tavsiye niteliğinde.
Ama şimdi ulu orta gidip sen de sokakta durup selamünaleyküm ben 18 yaşındayım, Türk var mı? Falan gibi lol ağzıyla konuşursan tavsiye yerine başka şeyler alırsın yani. O yüzden
<laughs> Tavsiye sopamızla mı kendisini gönderelim, ban sopamızla mı?
ban sopamızla gönderelim birer tavsiyetör olarak.
Peki. Üstelik sonuna soru işareti değil nokta koymuş. O bile zaten sadece yeterdi, Allah kahretmesin.
Ama verir misinizi de ayrı yazmış. Yani madem ayrı yazıyorsun niye soru işareti yok orada?
Aa, bu arada verir misiniz diye saygısını da göstermiş. Aferin, aferin.
Geri mi alalım banı?
Hayır canım, gönder gitsin. <laughs> Evet. Abdülkerim Yuzlu Beyfin yazmış.
Evet. Bizim rodeo videosundan, yani rodeo yaparken dinlediğimiz şarkılar videosundan sonra demiş ki rodeo insanın altına yapışana binmesidir.
Ve bunu da 14 kişi beğenmiş. Üstelik bu kişiler kimliklerini açık edemeyecek durumdalar sevgili izleyiciler.
Evet.
Beğenenleri göremiyoruz değil mi Cenk'ciğim hala?
Beğenenleri görelim. Bu arada bu bizim dalgıçlık insanın kendi üzerine yapışanı giymesidir'den hafiften tüydürülmüş.
Tüydürülme evet olmamış dolayısıyla yani eğer bir
Yani hiç rodeo yapmadığınız çok belli. Hiç yapmadığınız bir şeyle ilgili yorum yapmanız affedilemez ve kabul edilemez.
zira hadi atla ilgili veya işte öküzle ilgili bütün sporlarda hayvanın yapışan olarak nitelenmesi belki normal olabilir. Ancak rodeo'da bu asla mümkün değil. Çünkü hayvanın üzerinde bir saniye bile oturmazsınız, Allah kahretmesin.
Evet, ancak kovboylar kendi üzerine altlarına yapışana biniyorlar.
O yüzden rodeoculara kısaca zıplak denir değil mi Cenk'ciğim? <laughs> Yoksa o kurbişlere mi diyordu?
Kurbişlere.
Emir Küçük yerden geliyor. <laughs>
Şimdi de yer mi değiştirdiniz? Bit artık 2020. Bu yani her şeye bit artık 2020, 2020 bit falan yazanlara bir tanesi daha eklenmiş ama bizim kanalda eklendiği için kendisi güzel bir ban yiyor.
Keşke başka yerde yazsaydınız bu sevgili yorumunuzu. Böylece kanalımızdan banlanmamış olurdunuz.
Ayrıca biz hangisinde yer değiştirmiştik?
Ne bileyim ben işte onu da bilmediğimiz için banlayalım. Ya hangi videoya yazmış bunu sen onu üstelik 23 kişi beğenmiş.
Evet.
Bak olacak iş değil sevgili izleyiciler. Yorum beğenmeyi yasaklıyorum.
Evet, ayrıca 2020 gayet güzel bir yıl, sadece yanlış tanıttı kendini.
Evet, üstelik 2020 sizin zannettiğiniz gibi 1 Ocak'ta başlamamıştı. Dün başladı sevgili izleyiciler.
Özlem Çayır. Cenk ve Erdem abi. Abi değil amca. Sizi izlemeyi seviyorum. Yeter ki o pestilden şapka olmasın. Böyle iyi. Tüh, keşke alsaymışım onu. Nerede o? Onu
Böyle iyi dediğine göre bu yazdığı videoda şapkayı giymediğim bir video.
giymemişiz. Evet. Entalpi ha şeyde yarışma videosunda entalpi bilmeyen mühendis olmaz.
Entalpi videosu, evet. Deranzo.
Keklemeyin bizi mühendisleri abi.
Evet, yani biz zaten keklemedik. Sadece biz biliyoruz. Deranzo Cenk bilmiyor entalpinin ne demek olduğunu. Önemli değil. Hadi orasını geçelim ama bu sevgili pestilden şapkayı beğenmiyorum. Yok işte bana nar ekşisinden şapka getirin. Efendime söyleyeyim sirke olsun falan gibi kaprisler alamayız.
Evet.
Kusura bakmayın.
Ancak bir anket olarak pestilden şapkayı beğendiniz mi gibi bir soru sorulursa oraya hayır yazarak düşüncenizi belirtebilirsiniz. Onun dışında herhangi bir düşünce belirtemezsiniz.
Yani sormadığımız soruları cevaplamayın mı diyoruz?
Kendi güvenlikleri için.
<laughs> Evet. Şimdi gitti mi bu arkadaşımız?
Gitti.
Allah Allah.
Rodeo'yu 5 arkadaş bulmuştur. Kim bu? İlker Aras. Bu kelimeye Rüstem, Orçun, Davut, Enurullah ve Ogeday adlı arkadaşların isimlerinin baş harflerinden oluşur. Kelimeyi bulmuşlardır ama ne için bulduklarını bilmeden kavga edip ayrılmışlardır. Hayat.
Evet, yani bu arkadaşımız bu yazdığı uzun yorumdan dolayı değil, Ogeday yerine O ile başlayan Türkçe isim bulamadığı için banlandı. İnanır mısınız sevgili izleyiciler?
Evet, yani Enurullah'a hiçbir şey demiyoruz. Güzel isim. Fakat Ogeday maalesef kendisine ban sebebi oldu.
<laughs> Oktay yazsan bak ban yemeyecektin. Kıl payı, <laughs> evet, kıl payı şey yapmak, banlanmak böyle bir şey olsa gerek.
Hatta general bile olabilirdi.
İlker Araz'da şey yapıyoruz, gönderiyoruz o halde.
Evet.
Yılmaz Yaşar ne demiş bağlı?
Yarışmada kullandıkları kelimelerden biri olan ruşeymliği buldum. Bir kere o ruşeymliği değil. Yani bu ban sebebiniz. Bir de zaten link vermişsiniz. Link vermek zaten inanılmaz derecede yasak. O yüzden ikinci banı yediniz. Yani toplamda 618 yıllık bir ban yemiş oldunuz.
Yani banlanmak isteyenler direkt link yazsınlar. Hiç başka bir şey yazmasınlar. Hemen banlarız sevgili izleyiciler.
Evet. Ruşeymli bu ekmekte kullanılan ruşeymli bu çok falan o işte bitki midir ne alsa değil. Huşevni. H-U-Ş-E-V-N-İ'dir o kelime.
Evet. Huşevni seçenek demektir veya şık anlamına gelir.
Abi, şıklar anlamına gelir, evet.
Teki ise Huşevn olarak kullanılır.
<laughs> Çok ilmi bir insansın.
Yusuf Kartal. G2 kesinlikle bu iki arkadaşımız bulmuş. Böyle bir şey olamaz. Evet biz bulduk fakat bunu açık etmek size düşmez.
Hem bu iki arkadaşımız bulmuş diyorsun, hem böyle bir şey olamaz diyorsun. Yani bir cümle içerisinde kendinle çeliştin. Bulmuş mu bulamaz mı? Bunu bize açık etmediğin için bir ban şeysi daha hakkı daha kazandın Yusuf.
Evet biz geyik muhabbetini Erdem amcanızla 1989 yılında Beşiktaş Kadıköy vapurunda sabah 7.45 vapurunda bulmuştuk.
Üstelik gördüğünüz, sizin de hesaplayabileceğiniz gibi üzerinden tam 31 yıl geçti sevgili izleyiciler.
Evet bu bulduğumuz geyik muhabbetinde aynı zamanda İTÜ'nün Ayazağa kampüsünde servis koymuşlardı. Girişinden bizim maden fakültesine kadar. Orada 50 saat beklememiz gerekiyordu. Bu 50 saatlik beklemeler içerisinde onu geliştirme fırsatı da bulduk.
Sağ olsunlar, o servislere çok şey borçluyuz.
Hüseyin Cem Bilen. Yine bir diyalog.
Ve bu bitmeyen bir diyalog. Yani bir tür tiyatro oyunu <laughs> sergilemişler Cenk'ciğim.
Abi lütfen Deranzo Ses Efekt'i indirebileceğim bir link atın ya. Diye bize.
Bize çıkışmış adeta.
Abi ya falan diyor. 26 kişi bunu beğeniyor.
Bunu beğeniyor. Hüseyin Cem Bilen yazmış bunu. Altında Alien TR, Alien TR dostumuz şöyle cevap vermiş.
Alien yani Ali yiyen baş kesen Türkçesiyle.
Telefonda güzel mesaj sesi olurdu. Zaten adam onun için istiyor, başka niye yazsın o?
Hayret bir olay.
Yani hani malumu veya mefhumu niye yazıyorsun?
Evet yani olsa olsa çayla beraber ne güzel yerdik şimdi yazsaydın banlanmayacaktın.
Sonra Hüseyin tekrar cevap vermiş Alien TR'ye. Tam da o yüzden arıyorum zaten.
Yani <laughs> diyalog iyice manasız bir hal aldı.
<laughs> Yani hakikaten. <laughs> Yani birbirlerinin aslında ne dedikleri çok belli olan iki kişinin o şeyleri söylemesi.
Evet aslında birbirinizi seviyorsunuz. Bulamazsan mecbur kayıt etmen gerekecek en kolayı.
Demiş Alien TR cevabı.
Anlamsızlık çoğalarak devam ediyor.
<laughs> Bu arada hala ilk cümleyle ilgili önerme orada duruyor. Yani bir adım daha ileriye gidemedik. <laughs>
Temiz bir kayıt alabileceğimden şüpheliyim. Eski power kayıtlarını bulamadım. Zaten olanda da hep arka planda müzik çalıyordu. Burada da konuşuyorlar filan.
Evet, filan değil de falan. Hadi neyse, oradan kurtarmış diyelim. <laughs> Halbuki biz bunları daha önce birkaç defa paylaştık. Radyo programı yaptığımız zamanlarda da hadi bakalım şuradan indirin, yükleyen yüklesin falan diye, o zaman yükleyen yükledi. Tren kalktı ve geçti sevgili izleyiciler. Kusura bakmayınız.
Evet. Şimdi şöyle bir hesapladık. Bir tanesini yüklemeye kalksak ya adam başı 150'şer bin lira falan vermeniz lazım.
Çünkü internet pahalı bir şey sevgili izleyiciler. Upload da çok yavaş.
Aa bitti mi?
Aa, bu kadar mıymış?
Bu kadarcık mı?
Neyse, bir ara yükleriz aslında. Biz nasıl bu arkadaşımızı banladık. Bu indiremeyeceği için bu ikisi.
Onu indiremeyeceğini garanti altına alırsak bence de yükleyelim.
Aldığımıza göre evet, yükleriz bir ara.
Şey yapsınlar. Belki Instagram'a yükleriz. Oradan daha zor indirebilirler ya, oradan daha güzel kafalarını karıştırırız.
Evet, yani mümkün olan en meşakkatli yere yükleyeceğimize emin olabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet. Hadi iyi banlar.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.